Adalet anne ona bir söz vermemi istedi. Ben de verdim. Ve sözümü tutacağım da. Ama tabii eğer amacın Kaan'ı ya da bizi üzmek değilse.
Bu hikayede üzülecek tek bir kişi var, o da benim Merve. O yüzden dediğinizi yapacağım. Sen kazandın. Bir daha yüzümü görmeyeceksin.
Bana bak. Bana bakar mısın lütfen? Eğer Kaan'ı gerçekten sevebilirsen, buna inanırsam, kimsenin seni üzmesine izin vermeyeceğim. Sen istediğin sürece yanında olacağım. Ama eğer bir plansa bu, seni uyarıyorum Sahra. Beni kaybedersin. Sonsuza dek.
Ben seni zaten kaybettim.
Hayır. Hayır, bana bak. Bakar mısın bana? Gözlerime bak. Ben buradayım. Sen Kaan'ı sevmeye devam ettiğin sürece yanındayım. Hiç elini bırakmayacağım. Söz veriyorum. Hiç bırakmayacağım.